Zeynep. <laughs> Zeynep yıkıldı. Ya Zeynep çok güzel kule yapmıştı arkadaşlar ya. Ama Zeynep'in kulesi yıkıldı. Hadi Zeynep bir daha yapalım. Bakın renk renk ne güzel değil mi Zeynep? Bakalım Zeynep ne yapıyor? Zeynep ne yapıyorsun? Ben de sana yardım edeyim mi Zeynep? Yardım edeyim mi sana?
Zeynep.
Ah, İkranur ablan geldi.
Ben de oynayabilir miyim?
Oynasın mı? Aa, oynamana izin vermiyor. Neden?
O zaman ben de sihirli değneğimi kaybettim. Zeynep son kez deniyorum. Seni yok edeceğim.
Zeynep, ablanın sihirli değneği var. Seni bununla yok edecekmiş. Baksana, bu sihirliymiş. Bence sen ablanı dinle, yoksa seni yok edecekmiş. Hadi bakalım gerçek mi göreceğiz şimdi. Yok edebilecek misin? Hadi bir dene.
Bakın.
Yok olmadı, bak hala orada. Gördün mü?
Ama gitmedi.
Evet, gitmedi. Demek ki sihirli değneği güzel kullanamadın. Bence şöyle söylemen lazım. Okus pokus Zeynepus. Nasıl yapacaksın? Kayboluz. Hadi söyle bakalım. 1, 2, 3 başla.
Bakız bakız abrakadabra. Zeynep yok olsun.
Zeynepus kayboluz. Ah! Zeynep nerede?
Kayboldu.
İnanmıyorum, Zeynep'i kaybettin. <gasps> Nerede bulacağız şimdi biz Zeynep'i?
Bilmiyorum.
Zeynep! Zeynep neredesin anneciğim? <gasps> Zeynep! Ay inanmıyorum, Zeynep gerçekten kayboldu. <gasps> Çabuk onu geri getir bakayım. Çabuk, bekliyorum burada hemen.
Bakız bakız Zeynep geri dönsün.
Gelmedi. Ya ama İkranur ne yaptın sen? Bak yok işte. Eyvah, şimdi onu aramamız lazım.
Bakız abrakadabra Zeynep geri dönsün.
Ay Zeynep geldin mi? Ay çok çok üzüldüm Zeynep ya. Sen nereye gittin Zeynep? <laughs> İnanmıyorum, ablan seni sihirli değneğiyle kaybetti.
Benim kulem.
Zeynep. Zeynep şura neredeydin? Nereye gittin sen ya? Resmen kaybetti İkranur. İkranur hemen onu bana ver. Sen bununla her şeyi yok edersin evde. Çabuk onu bana ver. Çabuk sen varsan ben de seni yok edeyim mi şimdi? Hadi hadi ben seni yok edeceğim. Evet başlıyoruz. İkranur. <laughs> Bence seni kaybederim. Ama nereye göndersem acaba seni? Dur bakalım seni nereye göndereyim? İkranur, okus pokus, İkranur, kayboluz.
Nereye gitti? İnanmıyorum. Ay gerçekten gitti. Ya sen gerçekten sihirli misin ya? Ben şimdi nerede bulacağım İkranur'u? Ay inşallah işe yarar. Okus pokus İkranur gel gelus. Gelmedi Zeynep. Ya Zeynep sana diyorum gelmedi ablan. Uf, nerede bulacağım ben şimdi bu kızı ya? Gideyim bir bakayım, acaba odalara mı gönderdim ben bunu? İkranur. İkranur. Uf, burada yok. Ya nerede bulacağız ilk Zeynep? İkranur. İkranur. Burada da yok. Gel bakalım Zeynep. Nerede bu ya? Uf. Resmen çocuğu kaybettim. Burada da değil. Ya İkranur geri gel ya. Son kez şansımı deniyorum. Evet artık inşallah bu sefer gelir. Hadi Zeynep beraber yapalım. Tut. Hadi tut. Okus pokus. Şöyle gel. Şuraya getirelim onu. Okus pokus. İkranur. Gel. Aha da geldi benim kızım. Çok şükür İkranur, çok korktum seni kaybettim diye. <laughs> Neredeydin sen ya? Bir daha bence bunu kesinlikle kullanmamamız lazım. Zeynep bunu bence saklayalım. Siz yoksa bunlarla neler neler kaybedersiniz. Acaba şu oyuncakları toplasam mı ben bununla? Ha? Şöyle bir okus pokus yapsam da şu oyuncaklar bir kayıp mı olsa? Kaybedelim mi bunları? Zeynep. Zeynep kaybedeyim mi bunları? Oyuncakları kaybedeceğim. <laughs> İyi bakalım, hadi oynayın o zaman.